Elimizde çok iyi tasarlanmış bir sunum olabilir. Ama arka planı bembeyaz bıraktığımızda bazı şeyleri kaçırabiliriz. Bu videoda sunumlarımızın arka planını doğru seçerek nasıl daha etkili hale getirebileceğimizi göstereceğim. Freepik nokta com'a giderek Purple Gradient Background yazıyorum ve burada hoşuma giden arka planları indireceğim. Öncelikle bunu indirelim. Slide'ıma ekliyorum. Daha sonra Ctrl X'e tıklayarak kesiyorum. Slide'ımın üzerine sağ tıklayıp arka planı biçimlendir deyip resim veya doku dolgusunu seçip panoyu seçiyorum. Şimdi tüm yazıları seçip beyaza boyuyorum. Şimdi gelelim bu slide'a. Bunun için farklı bir arka plan kullanacağım. O da bu olacak. Seçelim. Bu arka planı da indirelim. Bu arka planı slide'ıma getirdim. Ctrl X deyip sağ tarafta arka plandan ayarlarımı yaptım. Tekrar Ctrl A'ya tıklayıp bütün yazıları beyaza çeviriyorum. Nasıl farklı bir hava kattığını arka planın sunumumuza görebilirsiniz. Ama bazen tüm slide'ın arkasına değil de belli bir yere arka plan atayarak farklı bir hava katabiliriz. Bunun için bu slide'ıma bir kare ekliyorum. Ve arka planını şu an panoda yüklü olan arka plan olarak değiştiriyorum ve en arkaya gönderiyorum. Buradaki yazıları da yine beyaz yapalım. Gördüğünüz gibi çok daha farklı bir hava katmış olduk. Siz de sunumlarınızın arka planını doğru seçerek daha etkili slaytlar ve sunumlar ortaya koyabilirsiniz.